Tabii ki sanatına.
Ben de ünlüyüm ama şarkıcı değilim. Ünlü dedektif Bay Kamber'im. Bu da ünsüz asistanım Pınar. Sizin için ne yapabiliriz?
Kocamın beni aldattığını sanıyorum.
Vay alçak vay.
Ama belki de aldatmıyordur.
Vay belki alçak vay.
Ama durup dururken gelmemişsinizdir bize. Kocanızdan şüphelenmenizi gerektiren bir takım şeyler olmuştur herhalde.
Kocanız ayaklarını haftada kaç kere yıkıyor?
Bunu niye soruyorsunuz?
Annem derdi ki bir erkek haftada 3 defadan fazla ayağını yıkıyorsa mutlaka hayatında başka bir kadın var demektir.
Benim kocam bir pop yıldızı Bay Kamber. Günde en az 2 kere duş alır.
Şimdi anlaşılıyor bu İstanbul'un neden susuz kaldığı. Pop yıldızların yüzünden.
Geçen gün gazetede okudum. İstanbul'un su sorunu yakında çözülecekmiş.
Yok canım.
Evet, musluklardan kol gibi su akacakmış.
Kim demiş bu lafı?
Tayyip Erdoğan.
Bak o dediyse akan sular durur.